Türkiye'de gerçekten çok net bir şekilde safların belli olduğu dönemi yaşıyoruz. 40 bin insanımızı öldüren terörist başı artık Türkiye'de aktör olarak önümüzde duruyor. Bu tablo karşısında milletimizin bu olaya müdahil olarak en azından sesleriyle olayı aydınlatacak hareketleri, süreci ortaya koymaları gerekiyor. Olay çok net bir şekilde ortaya çıkmıştır. Yani Avrupa Birliği, ABD, Türkiye'yi bölmek için kurdurduğu terör örgütü PKK görevini her yönüyle yapmıştır. Türkiye'yi bölme noktasına gelmiştir. Dolayısıyla Abdullah Öcalan ne istiyor? PKK ne istiyor? Bunu çok net olarak anlamamız gerekiyor. Bu oyunu, tiyatroyu, hedefleri ortaya koyarak bu oyunu millet olarak mutlaka bozmamız gerekiyor. Bakın, Abdullah Öcalan Milliyet Gazetesi'nde sadece tek bir muhabirin ortaya koyduğu milletin direncini ölçecekleri bir haber yaptırdılar bundan bir hafta önce. Abdullah Öcalan Kandil'e bir mektup gönderiyor. Mektubun içeriğinde Abdullah Öcalan ne istiyor diye sadece Milliyet Gazetesi'nde çıktı. Abdullah Öcalan'dan siyaset stratejisi belgesi. Stratejiyi Kandil yönetimi deklare etti. Stratejinin ismi Abdullah Öcalan'ın istediği devlet şekli Kürt Demokratik Konfederalizm. İsmi bu. İleride diyor Abdullah Öcalan, Avrupa Birliği gibi bir sisteme dönüşecek. Yani o bölgede Avrupa Birliği'ne benzer devletler kurulacak. İleride de Avrupa Birliği gibi bir sisteme dönüşecek. Sistem demokratik Orta Doğu konfederalizmine gidebilir. Abdullah Öcalan devam ediyor. Kendilerine diyor, Anayasada engel çıkarılmayacağına inandığını söylüyor. Kandil'e gönderdiği mektupta. Ayrıca mektubunda gelen devlet yetkilileriyle mütabakata vardığını söylüyor. Abdullah Öcalan şimdi diyor bu mütabakatın AKP tarafından sindirilmesi ve uygulamaya sokulmasını bekliyoruz diyor. Akil adamların, Mehmet Emin Koç'un tabiriyle ukala takımının olağanüstü bir şekilde Türkiye coğrafyasına yayılmasının sebebi Abdullah Öcalan'ın bağımsız bir şekilde ülkeyi bölecek devlet isteğinin millete kabul ettirilmesi istenmektedir. BTP anayasada anayasa maddesi önerisini de görüyoruz. BTP'nin anayasa önerisinde bağımsız devleti tarif eden birkaç maddesini zikrederek toparlayacağım. Barış ve Demokrasi Partisi diyor ki yasama yetkisi diyor, yasama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi ve bölge meclislerine aittir. Yasama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi ve bölge meclislerine aittir. İkinci önerisi yürütme görevi anayasa ve kanunlar çerçevesinde ademi merkezi yönetim esaslarına uygun olarak Cumhurbaşkanı, Bakanlar Kurulu ve bölge başkanlıkları tarafından yerine getirilir. Yani PKK tarafı, Abdullah Öcalan tarafı, Barış Demokrasi Partisi tarafı sürecin nereye gideceğini çok net olarak tarif ediyor. O bölgede bağımsız bir devlet kurmak istiyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin, Avrupa Birliği'nin temel hedefi bu şekildedir. Millete düşen görev, muhalefete düşen görev nedir? Anayasaya özellik maddesi, daha sonra federasyon ve bu anlamda eyalet sistemine geçişi sağlayacak madde koyacaklar. Yani şu anda çekilmenin maddelerinden bir tanesi diyor Kandil'deki terörist başı, birinci hareket geri çekilme. Zaten geri ileri çekilme noktası şu ana kadar kim giriyor, kim çıkıyor bu anlamda belirsiz. Bu anlamda senaryo gereği çekilmeyi PKK yapıyor. İkinci istek nedir? Hükümetin yükümlülüklerini yerine getirmesini istiyoruz diyor. Ne demek bu? İstedikleri şey anayasaya konulacak.
Özerklik olabilir. Özerklik sonrası federatif bir yapı. Dolayısıyla eyalet sistemine gidecek bir süreç. Başbakan bunu zikrederek adımını atmıştır. İkinci hareket, bu yerine getirilemezse millet ne yapacak bu anlamda? Arkadaşlar, muhalefet olarak, millet olarak eğer anayasaya özerklik girerse millet olarak bizim bunu kabul etmemiz mümkün değil. Özerklik maddesi eğer anayasada yer alırsa Türkiye bölünecek. Birinci madde bu. O zaman muhalefet sadece tiyatro ile mi uğraşması lazım? Hayır. Eğer özerklik maddesi bu anlamda anayasaya girer, bu anlamda milletin önüne gelirse, milletle uyuşturulursa muhalefetin temel görevi sine-i millete dönmektir. Aksi takdirde Türkiye bölünecek. Bunu AKP iktidarı milletten korkarak buraya koyamaz ise çok enteresan, AKP hükümeti bunun da Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği şekilde altyapısını hazırladığını görüyoruz. Yani o bölgede PKK bu 10 yıllık süreçte devletten güçlü hale gelmiştir. AKP'nin bugün eyalet sistemine geçişi sağlayamazsa PKK artık o bölgede AKP tarafından devletten güçlü hale getirilmiştir. Son cümle, özet olarak AKP Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm istekleri doğrultusunda hareket ediyor. Yani Türkiye bölünecekse bunun altyapısını hazırlıyor. Millet bunu kabul etmezse, millet direnç gösterirse PKK'yı o bölgede güçlü hale getirmiştir. Dolayısıyla milletin hiçbir problemiyle ilgilenmeyerek, para problemiyle, dolayısıyla orada ailelerin nasıl geçindiğiyle ilgili hiçbir sorunla ilgilenmeyen bir AKP bu ortamı bu hale getirmiştir. Ya Türkiye bölünecek anayasa ile birlikte veya kaosla, iç savaşla birlikte self-determinasyon maddelerini devreye koyarak Türkiye'yi bölecekler. Bunu ancak Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Başbey ile birlikte olarak önleyebiliriz. Hep beraber el ele vererek Türkiye üzerinde, millet üzerinde oynanan oyunu hep beraber bozmamız gerekiyor. Profesör Doktor Haydar Başbey ile birlikte adım adım, emin adımlarla büyük devlete yönelik, kainat devletine doğru adım adım yürümemiz gerekiyor. Hepimize saygılar, sevgiler sunuyorum.